Dan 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 dan. Aa bak. Oh be, sonunda sessizlik lan. Kaç yıldır macerada maceraya. Kırılmadı kemiğim kalmadı. Neyse şunu bir yudumluyor. Ah. Meyve su çayımı da iç devam. Bodik ne yapıyorsun lan? Abi kik alacağım. Kik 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 kik. Lan ne oğlum o keki. Kırmızı hele bir gelsin, marketten bir gelsin aga kırmızı. Yiyeceğiz merak etme lan. Ya çöpe mi atacağız sanıyorsun? Tövbe tövbe. Nimet lan bu nimet. Yiyeceğiz tamam, merak etme, bir kırmızı marketten gelsin. Ama tekrarını söyleme. Ulan tekrar söyleyeyim de unutuyorsunuz hep. Ulan geçen doğum günüm geliyor diye söyledim bir kere. Doğum günüm geldi, unuttunuz lan. Abi biz unuttuysak yani ne yapalım? Beynimize mi kazıyalım? Bir gün kazıyacağım ama beyninize ha. Tamam abi tamam. Ne zaman gelecekler bunlar? Bunlar derken yani abi. Kırmızı kırmızı abi ne zaman gelecek? Ulan kırmızı abi diyorum bak, bana baba deme bak, ben seni yaptım. Ama yine de bu baba bana baba diyeceğin anlamına gelmiyor. Aga bunu gördüklerinde çok sevinecekler la. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Gel. Gari kapıyı aç. Abi. Abi şunu bir görün. Efsane haykıracaksınız. Allah. Allah seni cezanı versin kırmızı. Ulan bak bahçe çektirme bak. Bir dakika.
Ulan bekle lan bekle, şunu bir bırakayım. Allah sana lan be kırmızı kapıyı kırdın lan. Kapı kaç T L, kaç T L patlar biliyor musun sen? Aga özür dilerim ama şunu bir görmeniz lazım. Çok efsane bir oyuncak buldum. İşte. Oyuncak mı? Benim için mi? Ha senin için. Hepimiz için lan. Oğlum ne lan bu, bu kadar güzel olan? Göstersene. İşte karşınızda Göbekli Nurettin. Tıttırıt. Evet çıkabilirsin Kabızga Nurettin. Oğlum benim adım Kabızga Nurettin değil altına. Ula tamam bak kızma bak seni evlatlık olarak aldık. Suyunu çıkarttırma tamam tamam. Merhaba ben Göbekli Nurettin. Tanıştığımıza memnun oldum. Uhu, uhu. Ne diyor lan bu? Ben Kabızga Nurettin, tanıştığımıza memnun oldum. <laughs> Ben sizi yemeyeceğim. Ne? Aga ne diyor lan bu? Aga yeni aldık, heyecanlandı galiba. Aha kek. Çok acıkmıştım. Gel buraya seni. Doyduk la. <laughs> Kardeş sen ne yaptın? Hiç yedim. Oğlum o, o, onu ben yap. Onu ben yiyecektim. İşte şimdi ayva yedin kardeş. Börek.
Borek bazukamı getir evlat. Tamam spamlatıyorum. Kulu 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 hop. Dur ölmedi. Kulu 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 kulu. Teşekkürler badi. Teşekkürler Gadik. Burada kalan. Allah çişim geldi. Oğlum sen burada bekle, ben çişimi yapıp geleceğim. Vuja! on üç dakika sonra. Tamam şimdi geldim. Gel lan buraya şimdi. Abi özür dilerim. Reklam. Beşim ayva yedin. Bana tadına bak. Oo. Allah. Allah Allah Allah. Allah yanımız.
Ah tamam, şimdi uyandım. Oba, şimdi oldu. Gadek. İyi misin hacı? Ya abi. Tamam tamam, hastaneye götürürüz onları. Neyse, on tamam, ona neyse hastaneye götür. Evet. Ben bunu hastaneye götüreceğim şimdi. Kardeş, kanalıma bir baktım yirmi beş abone. O aboneleri çoğaltmak için size ihtiyacımız var. Ve size bir konuşma yapmak istiyorum. Beni hep izliyorsunuz ama hiç abone olmuyorsunuz. Like atmıyorsunuz. İzleyin ama like at, abone ol. Bari şu gariban çocuğu da bir mutlu edek. Her bir abone like sizin için bir dua olsun. Like atanların inşallah notları iyi olsun. Abone olan da inşallah ödülleri olsun. Ve abone olmayan, like atmayan da noob olsun, tamam mı? Şimdi ben kaçar kardeşler. Allah'a emanet olun. Ben kaçar. Huka!